Selam, ben Onur. Bugün yine Nvidia'nın mükemmel bir teknolojisiyle tanışacağız ve tabii ki bu yapay zeka altyapılı olacak. Videoya başlamadan önce belirtmek isterim ki eğer kanalıma abone olmazsanız İnşallah kayıt alırken arkadan böyle hafiften hafiften gürültüler gelir ve siz bu gürültüyü kesemezsiniz. Peki bu videodaki konumuz ne? R T X Voice. R T X Voice'u duydunuz mu, duymadınız mı bilmiyorum ama yapacağımız güzel testlerle nasıl bir fark var, nedir ne değildir bunu birazcık görmüş olacağız. Nvidia'nın R T X Voice için hazırlamış olduğu siteye geldik. on altı Nisan'da açıklamış, duyurulmuş. Burada nasıl kurulduğu, neleri desteklediğini vesaire gösteriyor. İşte Discord, e, O B S var burada, Webex, Zoom var. Mesela Skype var burada. Video konferanslarda vesaire arka taraftaki sesleri artık azaltabiliyor olacağız. Neyin sayesinde? Bir R T X ekran kartı sayesinde. Ee, burada her ne kadar olmasa da Audacity ile de bu özelliği kullanabiliyoruz. Ben zaten onun üzerinden test yapacağım. Telefondan arka tarafta çalabilecek bir birkaç tane müzik açacağız ve nasıl bir performans var onu görmüş olacağız. Biraz daha aşağıya indiğimizde uygulamayı indireceğimiz link burada mevcut. Yapılacak adımları da şöyle söylemiş. Kurulumu bitir, ardından da konfigürasyonlarını şu şekilde ayarla. Eğer karşı taraftan gelecek olan seslere de örnek veriyorum Skype görüşmesi yapıyorsunuz ve arka tarafta karşı taraftan çok fazla bir arka plan sesi geliyor. İşte dışarıda olabilir, ee, örnek vermek gerekirse ofiste olabilir, bir ofis gürültüsü olabilir, bir hastanede olabilir. Bunun arka plandaki sesini de yine bu R T X Voice sayesinde silebiliyorsunuz. Şu özelliği açarak silebiliyorsunuz. Benim şu anda ilgilendiğim kısım şurası. İlk önce buraya bakacağım. Ardından bir tane belki test yapabiliriz. Discord ayarlarını gösteriyor burada. O B S Studio'da nasıl bir değişiklik yapmamız gerektiğini anlatıyor. Ve diğerleri de popüler kullanılan uygulamalar. Browser üzerinden de gösterdiğim gibi böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Ben kullanmış olduğum masa mikrofonumu işaretledim ve arka plandaki sesi tamamen silecek şekilde şu anda ekledim. Şu an benim, e, Audacity'mi durdurup tekrar kaydı başlatmam ve şurada Nvidia'yı seçmem gerekiyor. O yüzden de kaydı durduruyorum ve burada sol üst tarafta R T X Voice seçeneğini seçmiş oluyorum. Bununla beraber artık arka taraftaki seslerin bayağı bir azaldığını göreceksiniz. Belki şu anki kayıttan bile fark ediyor olabilirsiniz. Cama yakın olduğum için dışarıdan sesler geliyor. Ya da başka arka plan sesleri olabilir, bilmiyorum. Bunlardan artık kurtulmuş olabilirsiniz. Bunu nasıl anlayacağız? Şu anda ben telefonumdan bir takım bulduğum arka plan sesleri var. Sırasıyla bunları açacağım. Bir göreceğiz. Nasıl bir fark oluyor, ne oluyor, ne olmuyor bunu beraber test etmiş olacağız. Orta seviyede bir arka plan sesi açacağım ve duracağım. İlk önce bir mikrofonda oynama oluyor mu onu görmek için.
Galiba şu anda bir şey duyamamış olabilirsiniz. Bir ilk başta sanki duyduğunuz gibi orada ufak bir hareketlenme oldu ve ondan sonra kesti diye tahmin ediyorum. Şimdi bu sesi en üst seviyeye alacağım. İlk önce R T X Voice seçiliyken deneyeceğiz. Ardından da, eee, şöyle sabit bir yere koyacağım hatta bunu. Hiç yerini değiştirmeyeceğim ve hiç ses seviyesiyle de oynamayacağım. Buraya aldım. En başa aldım videoyu. Her defasında da en baştan açacağım. Beraber incelemiş olacağız. Şu anda R T X Voice ile normal mikrofonun arasında ne gibi fark var beraber göreceğiz. Şu an arkadaşlar R T X Voice açık. R T X Voice'un açık olduğu bir durumda ben şu anda konuşuyorum ve, e, açıkçası benim şu anda konuşmamı bile etkileyecek seviyede sağ taraftan bana bir, e, ses geliyor. Bir gürültü, bir, e, böyle bir sanki pazar yeri, sanki böyle bir, e, yüz kişinin çalıştığı bir açık ofis gibi bir şu anda ses geliyor bana. Çok yüksek seviyede bir ses geliyor. E, gerçekten de konuşmakta zorlanıyorum. Şu an bir de susayım. Nasıl bir fark olacak, nasıl bir, e, değişiklik olacak onu görmüş olalım. Tamam. Şimdi R T X Voice'u kapatıyorum. Şimdi artık normal ilk başta başladığım şekilde R T X Voice'un açık olmadığı durum. Zaten sol tarafta da görebiliyorsunuz. Bir de böyle açalım bakalım iPhone'daki o sesi. Ee, yine en başa aldım. Seste herhangi bir değişiklik hiçbir şekilde yapmıyorum ve başlattım. Şu anda arka plandaki ses başladı. Arka plandan ses yavaş yavaş artık yükselmeye başlıyor. Biraz önceki sesin birebir aynısı. Ciddi bir şekilde böyle bir pazar yeri gibi bir, e, ses geliyor. Sanki böyle bir beş yüz kişi toplanmış da meyve sebze alıyormuş gibi bir ses var. Ve ben de şu anda konuşmaya çalışıyorum. R T X Voice ile normal mikrofonun arasındaki farkı anlamaya çalışıyorum. R T X Voice'un aslında şu sırada biraz da teknolojisini bahsedebilirim. R T X Voice yapay zeka ile beraber arka plandaki sesi kısmaya hedefliyor. Aslında yapmak, yapmak istediği bu, yaptığı işlem bu. Tabii hani arka tarafta nasıl yaptığı konusunda çok bir bilgi sahibi değilim ama en azından, e, şu anda uygulamalı olarak nasıl çalıştığını göstermiş oluyoruz. Şimdi bir de susayım, arka taraftaki ses size nasıl geliyor onu görmüş olalım. Şimdi bu sesi ben hiç konuşmayacağım. Arka tarafta şu değişikliği göreceksiniz. Bir R T X'i açacağım. Zaten ekrandan görüyor olacaksınız. Bir de normal halini göstereceğim. Aradaki farkı daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi susuyorum artık.
Zaten gördüğünüz gibi ses dalgalarında zaten inanılmaz bir fark var ikisi arasında. Bu işi çok çok iyi yapabildiğini düşünüyorum. Zaten kayıtlardan da anlaşıldığı gibi şu an ben her ne kadar kaydı dinleyemiyor olsam da dinlediğimde ben de aa, gerçekten bu işi düzgün yapmışlar diyeceğime inanıyorum. Peki bunu kimler kullanabiliyor? Yine aynı D L S S'te de olduğu gibi R T X ekran kartı kullanıcıları bu özelliği kullanabilir durumdalar. Peki bu R T X Voice sistemimizi nasıl etkiliyor? Tabii ki ekran kartını çalıştırdığı için belli bir seviyede etkilediğini görebiliriz burada. Afterburner'ı açtığımız zaman neredeyse tamamını kullandığını ve altmış derecede şu anda ekran kartımın çalıştığını görüyor olacaksınız ki benim normal şartlarda ekran kartım maksimum, e, kırk derecelerde, kırk dört derecelerde çalışıyor. Hem kasadan dolayı hem de ekran kartının soğutucusunun iyi olmasından dolayı kırk seviyelerinde, kırk derece seviyelerinde çalışıyor. altmış bir bence gerçekten de yüksek ki bir oyun kadar bir durum var. Bu yüzden de R T X Voice'u ihtiyacınız olmadığı durumlarda kapatmanız gerekiyor. Şöyle bir kötü bir durumu var. Bir kapat aç sistemi programın içerisine eklenmemiş ve siz her bilgisayarınızı yeniden açtığınızda, e, kapatıp açtığınızda veya restart ettiğinizde, e, R T X Voice otomatik olarak açılmış bir şekilde karşınızda olacak ve siz farkına bile varmıyor olacaksınız aslında. Arka tarafta çalışıyor olacak. Nereden anlıyorum ben bunu? Alt tarafta benim, e, derecem elli sekizlere altmışlara geldiğinde aa, bir sıkıntı var, arka tarafta bir şey çalışıyor, yoksa bir hacker mining mi yapıyor diye düşünmeyin. Öyle bir durum yok. E, yapmanız gereken şunlar. E, normal şartlarda startup'tan aslında bunu görmeniz gerekir. Ama startup'a baktığımızda maalesef ki R T X Voice ile alakalı herhangi bir şey görmüyoruz. Peki nerede olabilir? Şöyle bir düşündüm. Startup'ta değilse ve bu otomatik olarak bir şekilde açılıyorsa kesin arka tarafta bir bunu tetikleyen bir şey var. E buna nereden bakabiliriz? Task Scheduler'dan bakabiliriz. Task Scheduler yani görev zamanlayıcısında en aşağıya indiğinizde R T X Voice'u görüyorsunuz. Bu R T X Voice'u sağ tuşa basıp disable ettiğinizde, ki ben de şu anda enable çıkması normal çünkü zaten disable durumda. Disable ettiğinizde artık bilgisayarınızı açtığınızda otomatik olarak çalışmıyor olacak. Ne yapmanız gerekiyor bu durumda? Masa üstüne zaten shortcut olarak, kısa yol olarak atmış olduğu simgeye çift tıklayarak R T X Voice'unuzu aktif hale getirebilirsiniz. Çıkmak istediğinizde de saatin orada bulunan ikonlardaki Nvidia R T X Voice'a sağ tuşa basıp çıkışa bastığınızda artık Nvidia'nın, e, R T X Voice özelliğini kapatmış oluyor ve ekran kartına binen yükü Şurada da göreceğiniz gibi artık tamamen bitirmiş oluyorsunuz. Yavaş yavaş ekran kartımda zaten soğumaya başlamış ve sol tarafta da görebileceğiniz gibi herhangi bir işlem yapmadığını görebiliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapay zekanın daha çok konuşulduğu günler diliyorum. Hoşça kalın.